Düzen karşıtı özgürlükçü gençlik hareketinin başlamasıyla Amerika'nın büyük abileri, babaları bir rapor hazırlatıyorlar ve ortaya şu çıkıyor. Biz çok fazla eğittik bu gençleri. Çok eğitildikleri için uyandılar ve şimdi düzeni sorgulayıp haklarını istiyorlar. Bu kadar eğitim vermek hayra alamet değil. Bu kadar üniversite mezununa, bu kadar üst düzey üniversite eğitimine ihtiyacımız yok diyor vesaire. Şimdi çocuğu getirdi, eğitimi getirdi. Ondan sonra neyi getirdi? Eğitimli sınıf sürekli bitmeyen talep doğrultusunda arıza, emek olarak muhtaç.
Evet.
Yani şöyle, sürekli yeni işçiye ihtiyacımız var. Tamam, nüfus belli, eğitim belli, işçi ne istiyor? Zam istiyor. Hak istiyor. Diyor ki ben 8 saat çalışmak istiyorum günde en fazla. Ben sağlık sigortası istiyorum. Ben öğle tatilinde yemek istiyorum. Çocuğuma kreşte bakılsın istiyorum falan filan. Sonra ne oluyor? Maliyet yükseliyor. Maliyet yükselince sermayedar ne diyor? Ya diyor ki bunun sonunda ben dükkanı kapatacağım diyor. O zaman ben insandan azade, insansız bir düzen kurmalıyım diyor. Ve sanayi devrimi kaçınılmaz olarak kendi miladıyla birlikte insansızlaşıp makineleşmenin devrini başlatıyor. Bugün geldiğimiz noktada bakın 9 milyara gidiyoruz dedik işte biraz önceki rakamlarda 2025'lerde 2065'ler arasında bunları yaşayacağız. Ve bunun büyük bir bölümü, yani büyük bir bölümünden kastım yuvarlak olarak %80'i şehirlerde yaşayacak, kırsalda yaşam kalmayacak. İşte suydu, tarlaydı, hayvancılıktı, biraz bahsetmeye çalıştım. Yeri gelirse tekrar döneriz rakamlara. Böyle bir dünyada şimdi 9 milyar insan, bu insanların çoğunun vasıflarına ihtiyacımız yok. Yani makineler o insanlara ihtiyaç duymuyor. O insanların aldığı eğitim yeni nesil işlere, meziyetlere yeterli gelmiyor. Bu insanlar emeğini satamadığı için para da kazanamıyor. Para kazanamadığı için tüketim de yapamıyor. Bir grup insan var. Bir gruptan kastımız ne? Yaklaşık 7,5-8 milyar insan var.
Birkaç milyar.
En iyimser tahminle. Evet. 8 milyar insan var. Bunlar ne okumuş, ne savaşta işe yarar, ne fabrikada işe yarar. Bunlar nefes alıyor, sifon çekiyor, bizim patatesi, domatesi yiyor. Bir de gelip bizden su istiyor, ekmek istiyor, su istiyor. Kim bunlar ya? Devirin gitsine gelmeyecek mi? Kaçınılmaz olarak gelecek. Ama bunun usulü ne olacak? Bence asıl tartışılması gereken bu.
Evet. Öjenide en çok kullanılan metotlar savaşlardır. Büyük savaşlar çünkü çok ciddi miktarda böyle dramatik düzeyde insanı azaltır. Ama bu salgın hastalıklar.
Salgın hastalıklar.
O da onlardan bir tanesi. Yani böyle yöntemler belki de bilinçli şekilde denenecek.